Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. İttifak e, nasıl kurulur? Şöyle arkadaşlar, e, üçüncü hikaye bölümünü bitirdikten sonra ve karakteriniz elli seviye ve üstünde ise e, burada ittifak simgesi var arkadaşlar. Bu ittifak simgesine bastığınız zaman e, ittifaklar veya burada düzenle çıkıyor bizde. Şu an ittifak göründüğü için ama sizde ittifak kur diye bir seçenek çıkacaktır. E, bu da nasıl arkadaşlar? Şöyle e, beş bin gümüş ödemeniz gerekiyor ittifak kurulumu için. E, ittifak kurulumunda neleri ayarlayabiliyorsunuz? Şu an ben burada değişiklikler yaptığım zaman, yani şöyle eski, yani şu an kurulmuş olduğumuz bizim ittifakın simgesi ve karakterlerini kullandığım zaman e, burada bir düşme, fiyatta bir düşme olacak. E, ona takılmayın. Mesela Türkçe yapayım. üç bine düştü mesela. E, yani eski haline getireyim şöyle. Mesela şu an ittifakımız bu şekilde. Yani demek istediğim şu. İttifak kurmak için beş bin gümüş ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, buradaki her adım için, yani bir gümüş, dil, bayrak, sembol, bayrak rengi ve sembol rengi, hepsi için bin gümüş ödemeniz gerekiyor. Standart bir ittifakınız varsa adını, dilini, bayrağını, sembolünü ya da herhangi bir rengi değiştirebilmek için yine bin gümüş ödemeniz gerekiyor değişiklik yapmak için. Ee, şöyle arkadaşlar, buradan dil seçeneğini ayarlıyorsunuz. Yani bu dil seçeneği oyundaki e, ittifak arama bölümüne geldiğiniz zaman hangi e, kategoride onu birazdan göstereceğim. Hatta şöyle direkt göstereyim size. Mesela burada ittifak ara diyor. Buraya yazdığımız zaman mesela bizim diyelim ki İngilizce. Buraya ittifakın adını yazdığımız zaman şöyle mesela İngilizce'de çıkmadı. Niye? Bizim ittifakımızı kurarken seçmiş olduğumuz kategori, yani dil kategorisi Türkçe. O yüzden Türkçe'de çıkar. Ee, ya da herhangi biri diyebilirsiniz. Burada ona göre çıkar arkadaşlar. Eğer o, e, burada kategori dilini İngilizce yaptınız ama Türkçe oynuyorsunuz ve Türkçe sohbette konuşuyorsunuz. İttifakınızın adını söylediniz ama e, mesela karşı taraf arıyor arıyor bulamıyor. Niye? Çünkü buradaki kategoriyi değiştirmesi gerekiyor. Ya da herhangi biri yapması gerekiyor ki ittifakınızı bulabilsin. Yani ittifakınızda farklı bir dil seçeneği var. Başlangıçta kuruluysa bunu söylemenizde fayda vardır.
Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi bayrağı şunu herhangi bir şekilde e, siyah yapalım. Kapatalım. Ya da şöyle küçük bir sembol olsun ki fark edilmesin. Şöyle beyaz yaptık. E, önce bayrağı şekilleri var arkadaşlar mesela. Bayrağın şekline göre ya da şöyle kırmızı yaptık. Bu da beyaz yaptık. Arka bayrak şeklimiz var arkadaşlar. Kareler, yuvarlaklar, e, üçgenler, kalkan gibi, yıldız gibi. Tamamıyla kendi e, tercihleriniz arkadaşlar. Sembollerimiz var. Yine hayvan sembolleri var. E, Kızılderili e, simgeleri var genel olarak. Ya da kovboy simgeleri var. Tamamıyla burada hangi sembol ya da simgeyi seçmek istiyorsanız kendiniz karar vereceksiniz zaten rengine. Hepsine siz karar vereceksiniz ki kendi ittifakınız olduğu için. Bizim için beyaz renk ve altın renginde kurt tercih ettim. Ee, ittifakı bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi beş bin gümüş ödüyoruz. Daha sonrasında da ittifak için gerekli kaynaklar nelerdir? Onlardan bahsedeyim. Altın geliri, yani altın nasıl çıkarılır? Ee, bu altın nasıl çıkarılır? Hangi binaları, hangi projeleri tamamladığınız zaman altın çıkar? Ee, bunlardan bahsedeyim. İttifak bonusları bölümü vardı zaten biliyorsunuz. Altın dışında ittifak hangi e, faydaları var, ne faydaları var onları e, zaten diğer videoda anlatmıştım. Bu videodan bakabilirsiniz ya da açıklamaya linkini bırakırım. Tekrardan onu da orada inceleyebilirsiniz. İttifak e, şu şekilde açılır. Üçüncü hikaye bölümünü bitirdikten sonra elli seviye ve üstü ise karakteriniz e, burada ittifaklar bölümü açılır arkadaşlar. İttifak arayabilirsiniz ya da kendi ittifakınızı kurabilirsiniz. Ya da bir ittifaka buradan herhangi bir ittifaka katılım sağlayabilirsiniz. E, ittifakta neler gereklidir? İttifakta neler yapılır? İttifak için gerekli kaynaklar ya da getirileri nelerdir? Kısaca onlardan bahsedeceğim. Burası ittifak üstümüzün haritası arkadaşlar. Şöyle hatta inşa bölümünden göstereyim size geniş çaplı olarak. Şöyle bir nehrimiz var arkadaşlar. İttifak bölgesinin çevresinde. Burada henüz yeni bir ittifak olduğu için kurulmamış bir elektrik santralimiz var. Daha sonrasında burada altın madenimiz var.
Burada yıkama bölümümüz var. Savak olarak geçiyor. E, merkez binamız şu an kurulum aşamasında, salonumuz e, ve tren istasyonumuz kurulum aşamasında bir tren istasyonumuz var. Şimdi detaylı olarak sizlere ittifakta e, neler yapabiliriz kısaca özetleyerek anlatacağım arkadaşlar. Eğer tüccarın dükkanını kurarsanız ittifak üstünüze e, genel haritada biliyorsunuz ki yirmi dört saatte bir dört saat süreyle e, genel haritada kaçakçılar geliyor arkadaşlar genel haritaya. E, bu tüccarın dükkanını ittifak üstünüze kurarsanız dükkanı kurduktan sonra kaçakçılar diye adlandırılan tüccarlar, yani Adam McCoy, yani e, altın tüccarı, yani kauçuk, endüstriyel boru, e, endüstriyel parça aldığımız ya da gemi parçaları aldığımız e, tüccar, altın ile ticaret yapan tüccar e, yine bu dükkanın içerisinde oluyor. Ya da Maldons e, da sanırım ismi, e, güvercinliğe haber gönderen kaçakçı tüccar yine aynı şekilde bu dükkanın içerisinde oluyor. Yani boş yere haritada e, yirmi dört saat beklemek yerine ittifak üstünüze gelip bu tüccarın dükkanında, yani ikisi de zaten dükkanın içerisinde oluyor. İstediğiniz zaman buraya gelip herhangi bir e, ticaret yapacaksanız, takas yapacaksanız veya ürün alacaksanız burada direkt kasabaya gidip tü-, e, tüccarlardan herhangi bir şekilde alışveriş yapar gibi e, kendi ittifakınızda bu tüccarlardan alışveriş yapabiliyorsunuz. E, Gözcü Kulesi, e, bunları zaten detaylı bir şekilde diğer e, ittifaklarda da, ittifak savaşlarına bakarsanız görürsünüz. Gözcü Kulesi keskin nişancılar için. İşçi barakaları, e, herhangi bir, şöyle bir tanesini kurayım hatta sizin için. Mesela ittifak üstünde bazı e, binaları kurabilmek için arkadaşlar belirli bir alan olması gerekiyor. Yani bir boşluk e, olması gerekiyor ki bu binaları yerleştirebilelim. Yani belli binalar arasında boşluklar olması gerekiyor. Eğer herhangi bir ittifak savaşında, örnek veriyorum. Mesela burada iki bina böyle dip dibe ya da e, kule hemen ittifakın dibinde ya da iki binanın arasındaysa bu hatalı bir e, yerleşkedir ve e, bunun bildirilmesi, rapor edilmesi gerekiyor. Aklınızda olsun, böyle bir binayla karşılaşırsanız, yapıyla karşılaşırsanız hemen e, şikayet edin. Çünkü hilelidir muhtemelen. Şöyle ben işçi barakasını da kuralım. Hatta e, üçünü de kurayım. Şöyle meyhanemizi buraya koyalım. İşçi barakalarımızı da buraya sıralayayım.
Hatta üçüncüsünü de buraya sığdırabilir miyim diye düşündüm ama sığmıyormuş. Şöyle yapalım. Bunu çevirelim. Bu işlemi e, yani ittifak üstündeki binaların yerleşme sistemini sadece lider yapabiliyor arkadaşlar. E, aklınızda bulunsun. Şöyle hemen üçüncü işçi barakamızı da buraya koyalım. Yine her zamanki gibi projelerde olduğu gibi ha şeyimiz kalmamış. Kumaşımız kalmamış. O yüzden üçüncüyü kuramıyoruz. O yüzden burası da iki tane olarak şimdilik kalacak arkadaşlar. Ha, üçüncüyü kuramıyoruz çünkü keten kumaşımız yok şu an elimizde. O yüzden bu üçüncü şimdilik kalıyor. O yüzden bunları da düzenli ve nizami bir şekilde buraya koyayım. Bu işlemi sadece yani ittifak üstünde bu işlemi herhangi bir e, yer değiştirme ya da herhangi bir binanın projesini kurmayı sadece ittifak lideri yapabiliyor arkadaşlar. E, şöyle projeyi yani buradan projeyi kurduktan sonra projenin tamamlanması için yine kaynaklara ihtiyaç var arkadaşlar. E, bu kaynaklar da üçüncü seviye kaynaklar ile başlıyoruz. Yani meyhanenin tamamlanması için e, buradaki kaynaklara ihtiyaç var. Diyelim ki üç yüz tane. Hatta şöyle buradaki akçayı da tamamlayalım, aradan çıksın. E, üç yüz tane akçaağaç, iki yüz tane, hepsini tek tek söylememe gerek yok herhalde arkadaşlar. Buradan isterseniz S S olarak alabilirsiniz. Meyhaneyi kurduktan sonra e, bazı bonusları var arkadaşlar. Bu bonuslar bölümünü e, altın dışında ittifak bonusları nelerdir? E, bunu ekstra bir bölümde anlatmıştım. O videonun aç, e, o videonun linkini de açıklamaya bırakırım. E, zaten görsel olarak da paylaşırım. Oradan e, bakabilirsiniz. Sadece altın dışında ittifakın birçok ekstra bonusu var arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Meyhanenin içerisinde şu an görmediğiniz için rahat anlayamayacaksınız. O yüzden o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Meyhanenin içerisinde birkaç tane bölüm var. Bunlar size ekstra bonuslar veriyor. Mesela istasyon, e, burada iki tane bonus var mesela. Şu an savak verimliliğini yüzde beş arttırır diyor. İlk istasyonu birinci seviye kurduktan sonra arkadaşlar. Daha sonra enerji tasarrufu sağlamaya başlayacak.
Tren istasyonunun içerisindeki projeleri tamamlarsanız. Tren istasyonu ilk seviyede herhangi bir şekilde elektrik yani enerji kullanmıyor arkadaşlar. Bunu kurabilirsiniz. Savağın yani savak dediği yıkama mekanizması, altın yıkama mekanizması. Onun verimliliğini yüzde beş arttırıyor. Mesela meyhane için gerekli kaynaklar. Burası tren istasyonu arkadaşlar. Tren istasyonu için gerekli kaynaklar bunlar. Zaten hemen hemen ilk seviye için üçüncü kademe kaynaklar isteniyor. Bu üçüncü kademe kaynaklar da çok kolay ve çok az iste-, istiyorlar arkadaşlar. Daha sonra dördüncü seviyeye yani ittifakınızı ikinci seviyeye yükseltmek için e, kaynaklar artık dördüncü kademe istenmeye başlıyor ve daha fazla istenmeye başlıyor. E, orada biraz zorlanabilirsiniz ama ilk ittifak kurulumunda e, başlangıç aşamasında çok fazla kaynak e, istemiyor arkadaşlar. Yani hızlı bir şekilde ittifakınızı birinci seviyeye kurabilirsiniz ve daha sonrasında altın geliriyle beraber e, rahat bir şekilde oynamaya devam edebilirsiniz. Ve zaman zaman da yavaş yavaş e, ittifakınızı ikinci seviyeye yükseltirsiniz. Burada savak verimliliği yüzde beş diyor arkadaşlar. Yani tren istasyonunu kurduktan sonra e, savak dediği arkadaşlar altın yıkama mekanizması. Yani burası altın yıkama mekanizması savak. Şöyle mesela kurulduktan sonra mesela burada cevher yıkama otuz diyor ya. E, tren istasyonunu kurarsanız yüzde beşlik bir artışla burası e, işte otuz bir ya da otuz iki diye bir şey oluyor olması lazım. E, altın yıkandığı zaman buradan otuz ya da otuz bir tane e, tren istasyonunun vermiş olduğu yüzde beşlik verimlilikle e, buradan geçiyor ve kasaya gidiyor altınlar. Burada ocak arabası var arkadaşlar. Ocak arabasının projesinin tamamlanması için de e, bu kaynaklar yine üçüncü kademe kaynaklar gerekli. Ocak arabası ne işe yarar arkadaşlar? Burada cevher depolama diyor mesela. Örnek veriyorum. E, yirmi kapasitesi var buranın. Şöyle altın madenini de göstereyim size arkadaşlar. Daha sonra bu üçleme arasında e, nasıl bir bağlantı var onu göstereceğim. Altın madeni mesela şu an bilgide enerji yok diyor arkadaşlar. Niye? Altın madeni şu an birinci seviyede hazır olarak geliyor. Bir kava enerji ihtiyacı var. Bunu da elektrik santrali karşılıyor. Yani birinci seviyeye madeni çalıştırabilmek için elektrik santralini kurmuş olmanız gerekiyor. Şöyle maksimum koleksiyon dedi arkadaşlar. Ocak arabası ve savak, yani bunlar madene bağlı. Şöyle savak dediğim gibi otuz kapasite yıkıyor. Yani biz bu madeni kurduğumuzda altın geliri yani üretimi her gün günlük yirmi tane çıkıyor. Madenden yirmi tane çıkıyor arkadaşlar. Burada birinci seviye olduğu için burada on altı E, dinamit attığımız zaman madendeki verimlilik iki katına çıkıyor. Yani bu demek oluyor ki maden yirmi yerine kırk altın çıkarmaya başlıyor. Bu bizim kırk altın kazanacağımız anlamına gelmiyor ama. Alt, madenden çıkan altınlar daha sonrasında savağa gidiyor arkadaşlar. Burada hatta şöyle görsel olarak da göstereyim. Şuradaydı sanırım. Ya da direkt buradan anlatayım arkadaşlar. Daha rahat anlayacaksınızdır. Dediğim gibi patlatma mekanizmasına onuncu seviyede on altı dinamit attığımızı düşünürseniz arkadaşlar, verimlilik, cevher verimliliği iki katına çıkıyor. Yani madenden çıkan yirmi altın kırk altına dönüşüyor. Yani kırk altın çıkıyor günlük olarak madende. Bu madenden çıkan kırk altın burada yıkama mekanizmasına savağa geliyor arkadaşlar. Yıkama mekanizmasında e, birinci seviye yaptığımız zaman burayı otuz altın yıkanabiliyor. Yani kırk altın çıkardık. otuz altın e, burada savakta yıkanıyor ve daha sonrasında da kasaya gidiyor. Geriye kalan on altın ise arkadaşlar burada ocak arabasında birikiyor. Mesela ikinci gün, buradaki dinamitin süresi iki günlüktür arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Yani on altı tane dinamit attık. Madeni patlattık. Madenin geliri iki katına çıktı. Bu iki gün süreyle devam ediyor. Birinci gün on tane fazladan altınımız vardı. Bu ocak arabasında toplandı arkadaşlar. İkinci gün yine aynı şekilde dinamit etkisi devam ediyor. Yine kırk altın çıkıyor. Burada otuz altın yıkanıyor. Kasaya gidiyor. Mesela örnek veriyorum. Şu an bizim ittifakımız beş kişi. Bu beş kişi arasında gelir paylaşılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi otuz altın yıkandı. Herkes kişi başı günlük olarak altı tane altın alıyor. İkinci gün dediğim gibi yine kırk çıktı. otuz yıkandı. Kalan on yıkanmayan altın burada kasada kaldı. Ee, üçüncü gün artık dinamitin etkisi bitmiş oluyor. Süresi bitmiş oluyor. Madenden yine yirmi altın çıkıyor. Ama savakta otuz altın yıkayabildiğimiz için, burada otuz biliyorsunuz zaten arkadaşlar. otuz altın yıkayabildiğimiz için burada önceden biriktirmiş olan, zaten burada ocak arabasının kapasitesi de yirmi. Burada ocak arabasında biriktirilmiş olan on altını alıyor. Yani madenden çıkan yirmi altınla beraber yine otuz altın yıkamış oluyor. Yine otuz altını direkt kasaya gidiyor. Yine dördüncü gün madenden yirmi çıkıyor. Burada kasadaki kalan on altın e, tekrar ekleniyor ve yıkanarak buradan kasaya gidiyor arkadaşlar. Yani döngüsel olarak e, madeni bir kere patlattığınız zaman birinci seviyede dört gün boyunca e, otuz altın alırsınız. Yani bu da demek oluyor ki beş kişiyseniz günlük altı altından yirmi dört altın alırsınız e, dört günde. Dediğim gibi burada yıkanan altınlar ise direkt kasaya geliyor. Kişi başına olarak pay ediliyor. Ee, şöyle kasa için gerekli kaynaklar da bunlar arkadaşlar. Burada seviye düşürüldü, hileli kaynaklar çıkarıldı diye bir unsur var. İttifakı e, bir hafta önce kurdum sanırım arkadaşlar. Bir arkadaşı yani direkt istek atmış. E, şu an zaten bize istek atabilecek kimse e, bir kişi daha var ama e, ben kapasitemiz beş kişi olduğu için ve bunlarla iletişim kurduğum için daha öncesinde iletişim kurduğum insanları kabul ediyorum. E, evet seviyesi çok yüksek ama iletişim kurmadığımız için e, kim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden iletişim kurmadan ittifaka kabul edemiyorum. E, İletişim için Telegram'dan Westland Belediyesi yazarsanız zaten direkt e, orada var. Sayfanın açıklamaları, linki bir önceki Telegram iletişim e, videosunda da var. Ya da YouTube'dan direkt bana yorum olarak da yazabilirsiniz. O dediğim gibi birkaç hafta, bir hafta önce kurdum. Bir kişiyi aldım bu şekilde. Yani onun da seviyesi yüksekti ve tanımıyordum. En azından konuşabilmek için aldım. Daha sonra bir geldim. E, kasaya, madene, birçok yere kaynak atmış. Bak, sonrasında zaten sistem eğer hileli oyuncular ise sistem direkt bu oyuncuları banlıyor ve bunların atmış olduğu kaynakları e, bölgelerden artık hangi projeye kaynak attılarsa o kaynakları sistem siliyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yani en azından dikkat ederseniz ittifaka almadan önce insanlarla konuşun. En azından tabii kimse size dürüst olarak ben hileyim demeyecek ama en azından dikkat ederseniz hileli oyuncu alsanız bile herhangi bir şekilde size zarar gelmiyor. Sadece sistem onu oyundan çıkarıyor. Onun eklemiş olduğu kaynakları da e, siliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, buradaki kasada ihtiyaç olan ürünler de bunlar arkadaşlar. Ya, ya da ben bunu size direkt e, şablon olarak anlatayım arkadaşlar. Yani altın çıkarma şablonunu şöyle boş bir araziye geçeyim. Burada görselleri ekleyerek ekranda e, anlatayım. Altın çıkarmak için arkadaşlar yapmanız gereken önce e, elektrik santralini de göstereyim.
Burası elektrik santralimiz arkadaşlar. Kurulduktan sonra bir baraj gibi oluyor. Ee, burada da gerekli kaynaklarımız bunlar. Altın üretimi için ilk yapılması gereken unsurlardan bir tanesi arkadaşlar elektrik santrali. Niye? Çünkü maden bir K V enerji ile başlıyor birinci seviyede. Burada bizim elektrik santralimiz on K V enerji üretiyor. Bu şöyle arkadaşlar, madeni ikinci seviyeye yükselttiğiniz zaman on K V enerji tüketiyor. Bu aklınızda olsun. Eğer maden yeterli enerjiye sahip olmazsa altın geliri durur arkadaşlar. Aklınızda olsun. Altın nasıl çıkarılır? Bu projeleri tamamladığınız zaman altın çıkabiliyor arkadaşlar. Bu projeler nelerdir? Elektrik santrali. Elektrik santralini kurduktan sonra artık madene enerji gidiyor. Bu şekilde maden çalışmaya başlıyor. Zaten maden birinci seviye arkadaşlar. Daha sonra kurmanız gereken savak, yani yıkama mekanizması. Yıkama mekanizmasını kurduktan sonra direkt altınlar biliyorsunuz ki e, merkeze gidiyor. Merkeze gitmesi için de zaten merkez birinci seviye olarak başlıyor ama bizim kasaya ihtiyacımız var. Kasayı kurmamız gerekiyor ki e, burada gelen altınlar oyunculara dağıtılabilsin. Yani elektrik santrali, savak ve kasa altın çıkarmaya başlayabilmek için gerekli olan projeler. Bunların görsellerini ben size şöyle S S alayım. Hatta şuradan uzaklaşmadan alayım, daha kolay olacak. Ve kasa. Bu üçü gerekli arkadaşlar. Dediğim gibi dinamit döngüsünü anladıysanız dinamiti e, kullanabilmeniz için de, yani altınlar boşa gitmemesi için de ocak arabasını yapmanız gerekiyor ki buradaki dört günde bir dinamit döngüsünü sağlayabilirsiniz. Şöyle e, dediğim gibi merkez bina ve maden birinci seviye olarak direkt olarak başlıyor zaten arkadaşlar. Burada e, salon birinci seviye olduğu için direkt e, ikinci seviyeye yükseltmek için dördüncü kademe kaynaklar istiyor. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi o hileli arkadaş direkt salona da kaynak atmış. Bunlar da çıkarılmış.
Şöyle ittifak binası da arkadaşlar böyle dördüncü kademe kaynaklar istiyor ikinci seviye olabilmek için. Burada e, ma-, mer-, merkez binayı ikinci seviye yaptıktan sonra bize ne getirisi oluyor arkadaşlar? beşten yedi üyeye çıkabiliyoruz. Yani artı iki üye daha ittifakımıza kabul edebiliyoruz. Burada gözcü kulesi sayısı birden ikiye çıkıyor. Yani iki kule, iki tane keskin nişancı savunmaya koyabiliyoruz. Savunmacıların görev noktası da ikiden üçe çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ittifak bonuslarını anlattığım videoda detaylı bir şekilde onlara bakabilirsiniz. Burada maden de birinci seviye olarak başlıyor. İkinci seviye olabilmesi için de e, bu dördüncü kademe kaynaklara ihtiyacınız var. Burada tüketim miktarı bir K V'dan on K V'ya çıkıyor arkadaşlar maden iki seviye olduğunda. Yani elektrik santraliniz bir seviye ise madeninizi yine çalıştırabiliyorsunuz. Yani madeninizi iki seviyeye çıkardığınızda elektrik santralini iki seviyeye yapmadan madeninizi çalıştırabilirsiniz. Ama aklınızda olsun arkadaşlar. Şu an kurulu değil ama, e, kurulduğu zaman tekrardan size gösteririm. Yani tren istasyonunu birinci seviye yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntı yok. Ama ikinci seviye yapmak isterseniz artık tren istasyonu da enerji kullanmaya başlayacağı için, e, burada madende bir enerji yetersizliği olacak. O da aklınızda bulunsun. Bu hesabı kesinlikle yapın. Ona göre yükseltmelerinizi gerçekleştirin. Şöyle arkadaşlar burada en son olarak üstünden geçeyim. İşçi barakası. E, işçi barakaları şu işe yarıyor arkadaşlar. İşçi barakalarını mesela bir tane işçi barakasını kurduktan sonra işçi barakasının içinde ranza odası var. Bu ranza odası ise arkadaşlar e, ittifaka ekstradan bir kişi daha almanızı sağlıyor. Yani şu şekilde merkez ittifaka üye alma, yani üye sayısını arttırabilmek için merkez binayı yükseltmeniz gerekiyor. Yani ekstra üye sağlayacak olan unsurlardan bir tanesi merkez bina, bir diğeri ise işçi barakaları. İşçi barakalarının içerisinde ranza odaları var. Bu ranza odalarını da kurduktan sonra, e, size her işçi barakası bir üye kazandırıyor. Yine bu işçi barakalarının seviyesini arttırarak daha fazla üye kabul edebilirsiniz ittifakınıza. İttifaktaki kaynak bölümümüz, yani birinci seviyedeki kaynak bölümümüz bu şekildeydi. İttifaktaki altın çıkarmak için gerekli kombinasyonumuz bu şekilde. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aklınıza takılan herhangi bir şekilde anlamadığınız ya da benim anlatamadığım bir yer varsa tekrardan sorun. Ee, üzerine konuşalım. Gerekirse ekstra bir video daha hazırlayayım. Ee, en azından daha rahat bir şekilde anlamış olursunuz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, daha çok, daha fazlası sizin olsun. Her zaman söylediğim gibi daha iyisi sizin olsun arkadaşlar.